İyi ve gururlu <laughs> hissediyorum açıkçası. Çünkü hem Cumhuriyet'in yüzüncü yılının kutlanmasına denk gelen bir organizasyon hem de marka konferansı gerçekten kendi kalitesini, standartını ve e, içeriğinin zenginliğini ve etkisini e, kanıtlamış e, bir organizasyon olduğu için, buna da yer aldığım için e, ve kendimi ifade etme fırsatı bulduğum için e, çok mutluyum. Evet, işte tam da dediğimiz gibi Türkiye'nin gelecek yüzyılının e, özgür düşünce, bence en başta olması gereken şey. Açık fikir, açık zihin, özgür düşünce, e, hak, hukuk, adalet e, ve e, gerçekten aslında bu evrenin yeni boyutuna hazır adapte, yani gerçekten hem teknolojiye ama hem de e, holistik bakmak, yani konuşmamda da bundan bahsettim. Yani artık her şeye gerçekten hem derin hem de holistik bakmak lazım. Artık yüzeysel standartlardan, yüzeysel sanal e, işler, projeler, insanlar, ilişkiler, bunlardan artık bence sıyrılınması ve hakikat dönemine yakışır bir şekilde yapılanması gerektiğini düşünüyorum Türkiye'nin ve kurumların ve insanların. Çünkü işte konuşmamızda da aslında biraz bahsedebildik. E, bu son yaşadığımız on on beş yıl, hatta on beş yirmi yıla uzanan dönemi post-truth, hakikat ötesi dönem olarak tanımlanıyor. Bu da zaten aslında rasyonelitenin kaybolduğu ve e, tamamen duyguların manipülasyonuyla ilerleyen bir dönemi işaret ediyor. Ve bu da tabii ki de dijital devrimle birlikte gelen, ona gel, e, bir paradigma değişikliği, onunla paralel gelişen inanılmaz bir imaj ve bilgi bombardımanı olması ve hani mış gibi yaparak da aslında bir şeylerin ilerlemesi, yine kapitalizmi destekleyen bir durum. Ee, bütün bunlar e, dijital devrimin getirdiği bir takım belki e, negatif e, taraflar diyebiliriz ama tabii çok pozitif tarafı da var. Demokratikleşme gibi, herkesin sesini duyurması gibi, herkesin herkese ulaşması gibi bunlar da var. Ama şimdi girdiğimiz altın çağdan bahsediliyor. Hem ezoterik olarak hem de e, birçok ekonomide de olsun, hani e, her türlü astrolojide bile altın çağa girdiğimiz e, öngörülüyor. Altın çağda da geçerli olan hakikat olacak. Bunu heyecanla bekliyorum. Bu hakikati de e, Türkiye'nin çok güzel temsil etmesini diliyorum, umuyorum.
Yani hakikati artık fake etmek diye bir şey olmayacak bence. Çünkü herkes her şeyi, herkesin her şeyi gördüğü bir dönemdeyiz. Aslında işte dijital devrimin ve sosyal medyanın da böyle büyük bir avantajı var. Kimse artık full şeffaflık olması gereken bir dönemdeyiz. Çünkü kimse kimseyi kandıramaz artık. Her şey ortada. Ha bu arada çok da kandırma var, çok tiyatro var. Ama bunları da görüyoruz sonunda. Aa öyleymiş böyleymiş diye. O yüzden artık herkesin gerçekten ee, hakikatine saygılı, sahip çıkan ve e, temel değerleri, evrensel değerleri e, koruduğu, yücelttiği, vasatlığı değil, gerçekten niteliği, niceliğin önüne koyduğu, evrensel değerleri e, rehberi yaptığı bir e, işleyiş içerisinde olması gerekiyor markalarında, kurumlarında, kişilerinde bence.